5 nüfusa bakmak zorundayım. Kazancım para ne? 25-30 lira. Kardeş cebime bir şey girmiyor, girmiyor.
Kaç yaşındasınız abi?
64.
Bu yaşta ve halen çalışıyorsunuz siz.
Çalışacağım mecbur.
Size
Bunalıma girmişim ya. Artık yeter diyorum. Düşünüyorum. Ben elektrik parasını mı yatırayım, su parasını mı yatırayım, geçimimi mi sağlayayım? Hiç düşünemiyorum. 5 nüfusa bakmak zorundayım. Kazancım para ne? 25-30 lira. Kardeş ben buradan kazanıyorum 20 lira, 25 lira. Acım. Sabah, dün akşam yemek yemişim, daha onunla kalıyorum. Ailem var. Bir tane kızım var, bir tane torunum var, bir de oğlum var. 5 nüfusa bakmak zorundayım. Kazancım para ne? 25-30 lira. Acaba düşünüyorum. Ben elektrik parasını mı yatırayım, su parasını mı yatırayım, geçimimi mi sağlayayım? Hiç düşünemiyorum.
Yani size
Bunalıma girmişim ya. Artık yeter diyorum.
sakin olun amca da yani hükümet yani hiçbir el atmıyor mu? Bir yardım kazan sağlamıyor mu?
Hiçbir şey yok kardeşim, hiçbir şey. Ha. Elim ayağım bu. Bunu da kiralamışım. Haftalık da 50 lira buna veriyorum. İçtim sigara da tütün. Cebimde 5 lira para var. Bu 5 lirayla nereye gidebilirim? Yok mu öyle bir delikanlı bize böyle yiğitlik yapacak? Öyle bir delikanlı göremiyorum ki zaten.
Hani emekliliğiniz falan hiçbir şeyiniz yok mu?
Hiçbir şeyim yok kardeşim.
Ev kira mı kendi eviniz?
Kira.
Yani aylık kirayı nasıl ödüyorsunuz? 20-25 lira kazanıyorsunuz. Geçen burada gösterirsiniz.
Kardeşim ben senelik veriyorum.
Senelik ne kadar veriyorsunuz peki?
4,5 lira. 4,5 lira senelik veriyorum. Bir sene ev sahibi konuşmazsın.
Yani aylık kaç kişi yaşıyorsunuz o evin içinde?
5 kişi.
5 kişi. Tek çalışan sizsiniz.
Tek çalışan benim, ailemi de çalıştırmam. Çünkü bize namus sahibiyiz. Ailemi bir sene okulda çalıştı, ben kızdım, bir daha da çalışmadı.
Okuyan çocuğunuz falan mı?
Var tabii herhalde.
Kızım
Liseye mi gidiyor?
liseye gidiyor. En ufak kızım. Oğlum da Kıvaç Tekstil'de iplik bölümünde çalışıyor. Öbür kızım da evli. Allah mutlu etsin.
O da sizde kal.
Kocası hukuk öğretmeni. Elazığ'da. Ben öyle yani şeyim yok ama amaç kardeş cebime bir şey girmiyor, girmiyor.
Kaç yaşındasınız abi?
64.
Bu yaşta ve halen çalışıyorsunuz siz.
Çalışacağım mecbur. Ben çalışmasam kim bakacak eve? Ha bunu götüreceğim 20 lira, 25 lira, 30 lira. Ne kazanırsam evime bir destek çıkarım. Çocuğuma, torunuma bir destek çıkarım. Aç kalmadım, aç kalmam da. Allah bana bir yürek vermiş, bir kanat vermiş.
Dayanacak gücüm kalmadınız yani. Yani bunalmışsınız.
He. Ben her zaman dayanırım. Biz eski insanlarız, eski toprağız. Bizim kimseye muhtacımız, ihtiyacımız yok. Gelsin delikanlıca konuşsun. Lan delikanlıyım desin, ben paralıyım. Ben de parasızım lan. Karşılığını çıkar konuşurum. Gelsin konuşsun. Ben paralıyım, ben trilyonum. Ama trilyon senin batsın. Ben çoluk çocuğuma bakıyor muyum? Mutlu ediyor muyum?
Ne olsun diyorsun, en iyisi olsun.
Bununla mutlu ediyor. O bana yeter. Al. Koca Ender. Senin olsun. Yeni koza senin olsun. Ne yapayım? Ne yarar? Ne götürdün lan? Yarın öldün mü ne götüreceksin? Ben yine benimle beraber gidersin. Çorap mı götürürsün? Nah götürürsün. Aynı kefenle gidiyoruz. Aynı yerde yatarız.
Şimdi kimseye muhtaç kalmam diyorsunuz.
Kalmam kardeşim, kalmam. Allah'a minnettar kalırım. Ama varsa bana bir destek çıksınlar. Benim kasede resmim de var. Raporum da var. Belki yarın bir gün veririm.
Kaymakamlığa veya valiye. Raporlarım var. 12 tane doktordan raporum var.
Ne raporu aldınız?
Ben 93 gün ruh sağlığında yattım. 62 gün, 63 günde göğüs hastanesinde yattım. 36 kiloya düştüm. 36 kilodan şimdi 55 kiloyum, 56 kiloyum.
Ya bu hastalığınıza rağmen hala çalışıyorsunuz.
Mecbur. Çalışmasam ne olur? Kim sana ekmek verebilir? Hadi kardeşim olsun, abim olsun, hepsi trilyonluk. Birine de bir gün abi bana 50 lira ver, verir. Kırmaz bana. İkinci gün gitsem 50 lira ver. Niye lan ben mecbur muyum diyebilir. Kardeşim aynı, dayımın oğlu aynı. Benim çevrem hepsi zengin ama hepsi göt verenler. Bundan kazanırım. Kıyafetim bit pazarından alırım kardeş. Ha bugün pantolon, gömlek, tişört almışım. Üçünü 10 liraya. Ne yapayım? Buna göre dayanırım.
Abi hani numaranız var mı? Aranızda bir desteğimiz, bir elimiz şey olursa size yanınıza ulaşmak için.
Tabii.
Ben yine sizin numaranızı alayım ya.
Kardeş ben buradan kazanıyorum 20 lira, 25 lira. Acım. Sabah, dün akşam yemek yemişim, daha onunla kalıyorum. Ama aileme, çoluk çocuğuma para yetiştirmek için ulaşıyorum. İnşallah ki belki onlara da bir harçlık çıkarırım.
Ya yine de dolusunuz, çok dolusunuz. Belli yani.
Ya herhalde. Benim kazancım bu kardeşim. Bir gücüm yok. Bir Allah'ım var, bir de bileğim var. Bu da kiralık.
Yine teşekkür ettim abi. Dediğim gibi eğer bir şey olursa biz yine size bu numaradan inşallah ulaşırız abi. Size de kolay gelsin. Fazla tutmayalım size.